Merhaba, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Hipokrat TV'de yeni bir videoyla karşınızdayım. Beni tanıyan arkadaşlarım ya da hastalarım bir süredir video çekmediğimin farkında olabilir. Belli bir süre ara verdik. Başka arkadaşlarımızın videolarını yayınladık. Biraz neler yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Ondan sonra da bir özellikle bir tetkik yapıyoruz biz. Başka yerlerde yapılmayan, ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Bakırköy'de kendi özel muayenehanemde çalışıyorum ben ve ultrasonografi yapıyorum ağırlıklı olarak. Tabii ki diğer radyolojik görüntülemeler için de hastalar başvuruyor bize. Hizmet aldığımız görüntüleme merkezlerinde tetkiklerini yaptırıp raporluyoruz. Ama ağırlıklı yaptığımız iş ultrasonografi. Ultrasonografi içinde de en çok yaptığımız şeylerden bir tanesi bizim gebe ultrasonografisi. Bunu 3. ayda ve 5. ayda yapıyoruz. Bebeği detaylı şekilde inceliyoruz. Bununla ilgili bir sürü videolar çektik. Bir sürü videolarımız var kanalda. Tetkiklerin amacı bebekte anatomik bir kusur var mı veya Down sendromu riskini oluşturan bir şey var mı? Bunlara bakıyoruz. Yani bir takım hastalıklar arıyoruz aslında. Ve varsa ciddi bir şey, yani doğum sonrası müdahale etmek gerektirecek bir hastalık varsa bu konuda raporluyoruz ve aileye bilgi veriyoruz ki hani atlanmasın diye. Peki bebek doğduktan sonra başka ne yapılabilir? Bebek doğduktan sonra biz ofisimizde, ben ve Doktor Ersen Hanım aynı adreste çalışıyoruz. Biz ofisimizde gördüğümüz gebelerin hepsine bir aylık olduğunda bebekleri doğduğunda davet ediyoruz gelmeleri için. Çünkü zaten bu dönemde yapılması gereken bir kalça ultrasonografisi var. Ama biz kalça ultrasonografisinin yanında bebeğin beynine, boynuna, kalbine, karnına, böbreklerine, mesanesine, karaciğerine, safra kesesine, kalçasına, erkek çocuksa yumurtalıklarına ve bebeklerin beline bakıyoruz. Biz buna yeni doğan detaylı ultrasonografisi diyoruz. Bu rutinde uygulanan bir şey değil. Çok faydası var. Örnekleri var. Yaşadığımız hastalarımız var. Takip ettiğimiz veya baktığımız için erken yakaladığımız vakalar oldu. Bu tetkiki çok önemsiyoruz biz. Çok uygun buluyoruz. Çok doğru buluyoruz. Çünkü zaten bir aylık dönemde yapılması gereken bir kalça ultrasonografisi var. O dönemde bebeğe tümden bakmanın çok büyük faydası var bizler için. Çünkü şöyle düşünelim, yani 5 aylık anne karnındaki bebeği inceliyoruz. Ne kadar küçük, 400-500 gramlık bir bebek ve anne karnında hangi şartlarda baktığımız belli. Bu çocuk doğduktan sonra bir aylıkken bakmak bizim için çok daha verimli ve faydalı oluyor. Peki ne yakalayabiliriz? Neler yakalayabiliriz? Birçok şey yakalayabiliyoruz. Ama esasen benim en çok önemsediğim şey gergin omurilik sendromu. Anne karnında gördüğümüz bir bebekse bu bizim bir aylıkken baktığımız bebek. Biz zaten onu anne karnında 5 aylık dönemde hemen hemen %100 oranında yakalıyoruz. Ama dışarıdan da Yani anne karnında görmediğimiz bebekler de geliyor bize. Sadece kalça ultrasonu istemiş doktor geliyor. Teklif ediyoruz, bakın böyle bir şey var, böyle bir şey yapalım. Arada çok az bir fiyat farkı var diye. Onlar da kabul ediyorlar ve bakıyoruz. Bu şekilde gergin omurilik sendromu dediğimiz tethered cord diyoruz biz buna. Tethered cord vakalarından yakaladığımız 4-5 tane vaka oldu. Keşke hekimler tarafından da böyle bir talep olsa, istense ama günlük pratikte yaklaşım şöyle oluyor. Özel hastaneler bazında düşünüyorum. Gidip doğum yaptığınız özel hastanede size bir paket sunuyorlar. Diyorlar ki doğumdan sonraki kalça ultrasonu da buna dahil. O yüzden aileler gene biraz da ücret ödememek için paket içinde olduğu için kalça ultrasonografisi için oraya gidiyorlar. Oralarda bizim baktığımız bu detaylara bakılmıyor. Ve genelleme yapıyorum. Çoğunlukla işte 2 ay sonra kontrol ultrasonografisine çağırıyorlar kalça ultrasonu için. Bu sefer ücret alıyorlar. Yani ücretsiz olmuyor aslında o. Biz kendi tanıdıklarımız, doktor arkadaşlarımıza falan söylüyoruz. Bize bu şekilde yeni doğan bebekleri yönlendirenler oluyor. Keşke gönül isterdi ki bütün özel hastanedeki radyoloji uzman arkadaşlarımız da, hastane yönetimleri de bu şekilde bir paketi uygulasalar ve daha çok bebeğe fayda sağlasak. Devlet hastanelerinde zaten böyle bir şey mümkün değil. Çünkü çok yoğun ve sadece ne istenirse o bakılıyor. Bu videonun kısa özeti şu. Bir aylık dönemde yapılan kalça ultrasonografi sırasında bebeğin bütün beynine, boynuna yani tiroid bezine, karın içi organlarına ve özellikle beline bakmak lazım. Biz bunun böyle uygun ve doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda bir talep oluşması lazım. Sizlerin bilgilenip bunu talep etmesi lazım. Çok faydalı bir tetkik bu. Tabii ki çok büyük çoğunluğu tamamen normal çıkıyor. Çünkü bebeklerin çoğu zaten normal. Ama özellikle binde bir oranında gözüken gergin omurilik sendromunda birinci ayda yakalanması çocuğun bütün yaşamını etkileyecek çok erken bir tanı ve çok faydalı oluyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim.